Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. LetGo tarzı bir Android uygulaması geliştirme serisine devam ediyoruz. Bugün kayıt seçenekleri sayfamızı oluşturacağız. Bunun için geliyorum. Resource Manager değil de Project'ten şurada sağ tıklayıp yeni bir Activity Empty Views Activity diye oluşturuyorum. Bunun ismi kayıt seçenekleri sayfası olsun. Gelip burada finish deyip sayfanın oluşmasını bekliyoruz. Şimdi bunun X M L sayfasına gelelim. Şurayı bir küçülteyim. Şurayı bir split yapıp hem kod ekranını hem de şu ekranı göreyim. Şurada constraint layout arkadaşlar. Relative, göreceli layout olarak değiştireyim. Relative layout neydi arkadaşlar? İşte sayfanın altında olsun, şu öğenin üstünde olsun, ortaya hizala gibi birbirlerine göre göreceli olarak konumlandırdığımız yerleşim türüydü. Şimdi bir tane de vector asset bir malzeme ekleyelim buraya. İkon. Sağ tıklıyorum. New Vector Asset. Vektör şeklinde malzeme. Buraya açılanlara açılmasını bekliyorum. Close yazayım. Şu gelen close'u alayım. Bu şuradan round olsun, yuvarlak. OK diyeyim. Rengini değiştirmek istiyorum. Şöyle gri bir ton olsun. Tamam. İsim vereyim. İkon kapama gri diye. Next deyip finish diyorum. İlk kapama gri diye geldi buraya. Şimdi X M L kısmına geleyim. Şu projeyi küçülteyim tekrardan. Şuraya bir tane image image button, resim düğmesi. Ne olsun? Wrap content olsun. Wrap content olsun. Bunu bir kapatayım. Buna bir I D vereyim. I D. Ne olsun? K, K, P, M, B, T, N. Sonra source vereyim. Kaynak. Az önce e, ikon kapama. Kapama diye yazarsam gelir. Gri diye. Şurada görüyorum. Biraz büyüteyim. Arka planın gri olduğunu görüyorum. Onu ayarlamak istiyorum. Ee, background trans Transparan yapmaya çalışıyorum. Şöyle background at Android color, şöyle burayı silip yapınca şurada arkadaşlar, biraz daha büyüteyim. Arka planının e, transparan olduğunu görebiliyorum. İç boşluk vereyim, padding. Her taraftan on D P iç boşluk şimdi daha net görünüyor. Şimdi bir tane scroll view. Scroll view kaydırmalı bir şekilde içine öğeler e, eklememize yarayan bir şey. Genişliği kaplasın match parent, yüksekliği içindeki kadar olsun wrap content. Buna e, layout center in parent, bunu true yapıyorum. Tam merkezde bunu eklemiş oluyor arkadaşlar. Şunu şöyle bir kapatınca şu scroll view'un içindekiler kaydırmalı bir şekilde gelecek. Scroll view'u şu an burada görebiliyoruz arkadaşlar. Bir de bu scroll view'a iç boşluk vereyim. Padding. O da ne olsun? on D P'lik bir iç boşluk şurada. İç boşluğun oluştuğunu görebiliyoruz. Şimdi geliyorum scroll view'un içine. Bir tane linear layout. Genişliği kaplasın. Ee, Ctrl Z. Ctrl Z. Match parent olsun. Yüksekliği wrap content. İçinde ne kadar yer varsa o kadar kaplasın. Ne kadar öğe varsa. Bunu da kapatıyorum. Linear layout yatay ya da dikey bir şekilde öğeleri üst üste yan yana e, eklediğimiz yerleşim türüydü. Burada yatay olacak. E, üst üste ekleyeceğiz. Dolayısıyla orientation'ı vertical yapıyoruz. Yan yana eklemek istediğimizde de horizontal yapıyorduk. Bunları hatırlayalım. Şimdi gelip burada bir image view alıyorum. Linear layout'un içine. Genişliğini de yüksekliğini de kendim vermek istiyorum. yüz elli D P olarak. Bunu yatay olarak merkezde hizalamak istiyorum. Bunun için gravity diyeyim. Layout gravity center horizontal, yatay olarak merkezde olsun. Şöyle şu image view'ı şurada görebiliyorum. Linear layout'un yatay olarak merkezinde. İçindeki resmin buna orijinal bir şekilde uyum sağlaması için Adjust View Bounds özelliğini true yapıyorum. Ve Image View'u kapatıyorum.
Şimdi bir tane siteye geleyim arkadaşlar. Şöyle logo yap olsun. Logo yap. Bakalım. Logo yapabileceğimiz şurada hiçbir telif ücreti yok. Premium fotoğraf falan filan bir şeyler diyor. Bulabilirsek, yapabilirsek yaparız, yapamazsak oturum istiyor. Şöyle Google ile devam edeyim. Firebase örneklerim. Continue. Hesabınızı oluşturun. Şimdi tüm görseller, görsellerde ara. Olsun sat. Şöyle sat, sat. Bizim uygulamamızın ismi neydi? Sat gitsin. Sat. Şöyle olsun. Sat gitsin. Bakalım ne olacak. Alışveriş. Bir tane logo tarzı bir şey istiyorum. Logo yap. Başka bir siteye geldim. Şu Logo Master A I diye bir şey geldi. Ürün markalaştırma şöyle. Logo referansını seç. Şu, şu, şu sallıyorum. Sonraki şirketin en iyi temsil edecek tonu seç. Şirket ismi sat gitsin. Slogan gönlünce alışveriş. Gönlünüzce alışveriş. Sonraki alışveriş ara. Şöyle bir şey olsun. Sonucu gör.
Gayet güzel logo oluşturdu. Şurada e, Master I falan filan var. E, ücretsiz sürümünü istemiyorum. Şöyle e, ücretli sürümünü istemiyorum. Sadece görünsün diye yaptığım ekran alıntısı amacı. Yeni. Aa, bunu aldım şöyle. Sonra dosya farklı kaydet. Logo diye masa üstüne kaydettim. Bizim bu profesyonel bir uygulama olsaydı kendim tasarlardım. Buna ihtiyaç olmazdı. Dolayısıyla idareten görünsün istiyorum. Project'te şu logoyu kopyalıyorum. Getirip Drawable'ın içine paste deyip yapıştırıyorum. Logo P N G şurada görünüyor. Şimdi gelip şu Image View'ın source'unu S R C logo diye alıyorum. Bunu küçülteyim. Şöyle görebiliyorsunuz. Image View'um ve logo geldi. Şimdi geliyorum. Şu linear layout'ta yatay olarak alt alta bir şeyler eklemeye devam ediyorum. Şimdi buraya material button, materyal butonu ekliyorum. Genişliği match parent, yüksekliği wrap content. Şöyle butonum geldi. Şöyle kapatayım. Butonumu burada görebiliyorum. Buna bir I D vereyim. Login Google Google hesabıyla bağlanma için arkadaşlar bu B T N olsun. Şimdi metnini ayarlayalım. Text Google hesabı ile giriş yapın. Şimdi bu da tamam. Şimdi tekrar Google'a geliyorum arkadaşlar. Bir tane daha şunu kapatayım. Şununla işim yok artık. Google ikon olsun. Görsellerden Google icon. Şöyle resmi farklı kaydet diyeyim. Google icon olsun. Kaydet. Sonra Android Studio'ya geliyorum. Project'e geliyorum. Drawable'da New Vector Asset'te Local File'dan şöyle neredeydi benim indirilenlere geldi galiba. N T N N belgelerim. İndirilenlerde Sat gitsin. İndirilenler burada da görünmüyor. Şöyle bir şey yapayım. Şunu indirilenlerden masa üstüne alayım. Google Icon, C T R L X, C T R L V. Şu logo kopya, Google Icon nerede? İndirilenler, Google Icon, C T R L X, C T R L V. Bir de buradan aratayım. Göremiyorum çünkü. Desktop, Android dersleri vesaire vesaire. Arkadaşlar dikkatimi çeken bir şey oldu. Burada S V G ve P S D'leri desteklediğini görüyorum. O yüzden bunu göstermiyor. Şimdi gelip şurada bunun uzantısı neydi? Ee, P N G. Şöyle P N G to S V, şöyle bakalım hangisine çevir-, çevirelim. S V G. <clears throat> Şurada Free Convert, P N G to S V G, Choose Files, e, From Device, masa üstünde, e, Google, indirilenler de var mı? Google ikon'u buldum, aç dedim. Convert dedim, S V G'ye çevirdi. Done. İndir. S V G'yi indirdi Google icon, icon olarak. Şimdi artık görecek diye düşünüyorum. Ee, N T N N V Downloads'ta evet S V G'yi gördü. OK dedim. Şöyle boyutunu da yirmi dört D P'ye yirmi dört D P yaptım. Google Icon diye ismi var. Next deyip finish dediğimde Google Icon butonum buraya geldi. Bunu niye yaptım? Şuraya bir Google ikonu eklemek istiyorum. Bunun için geliyorum. İkon diyorum. Icon. Şöyle Google diye yazınca geliyor. Şurada geldi ama görünmüyor. Önemli değil. İkonla ilgili. Buraya Google ikonunu sonradan ekleriz. Bir sürecimiz ilerleyiversin arkadaşlar. Şu uygulamalarda Google'ın ikonunu göstermeye çalışıyoruz. Eklediğimiz görselle ilgilidir büyük ihtimalle. Ee, şöyle bir X M L'ine bakayım. Burada görünüyor ancak orada tam olarak görünmüyor. Bir bakalım. Büyütünce bir şey fark ediyor mu? Şöyle.
Yok, fark etmiyor. Google ikonu görünmüyor. Çok da önemli değil. Ee, burada geçici dursun. Sonra süreç bittiğinde aklımıza gelirse yine Google ikonu eklemeye çalışırız. Siz de belki görünebilir eklediğimiz görselle ilgili. Şimdi şurada bir boşluk bırakmak istiyorum arkadaşlar. Bunun için gelip şurada margin ne olsun, boşluk bir yirmi D P yukarıdan boşluk bıraksın. Şu butonla logo arasına bir boşluk bıraktık. Bu butona bir tane de minimum yükseklik eklemek istiyorum. Minimum height. Bu da altmış D P olsun. altmış D P. Bu butondan bir tane daha kopyalıyorum. Şöyle C T R L C aşağıya getirip yapıştırıyorum. Diyorum ki login telefon, telefon buton, telefonla kayıt. Telefon ile giriş yapın. Telefon numarası ile giriş yapın. Şu ikonunu, bunun da mesela burada geçici dursun. Telefon ikonu konulabilir. Önemli değil. İleride ona belki bakarız. Şimdi bir tane daha kopyalıyorum bu butondan. Getirip şuraya yapıştırıyorum. Bura, bu da bu arada şu yirmi D P'ler on D P olsun. on D P olsun. on D P. Bu da mail olsun. Login e-mail buton. E-mail hesabınız ile giriş yapın olsun. E-mail hesa-, hesabınız ile giriş yapın. Şöyle bir şey yapayım. Sağ tıklayıp new deyip e, vector asset diyeyim. Ondan sonra şurada clip art. Şuradan ne olsun mesela? İkonlar yüklensin. Call. Şu telefon görünebilir. Gelip bunu round yapayım. OK diyeyim. Rengini de beyaz yapayım. Next deyip finish diyeyim. Sonra şunun ikonunu call diye değiştirirsem ne olur? Otomatik çağırır mı? Çağırır. Şöyle telefon ikonunu görebiliyoruz. Başka e-mail hesabıyla ilgili bir tane ekleyeyim. Sağ tıklıyorum. Vector Asset. Burada da yine ikonların yüklendikten sonra mail deyip mail, mail, mail.
Şu uyar gibi ya. Bunu da round deyip OK diyorum. İşte beyaz, next, finish. Gelip şu neymiş email round contact mail. Şimdi burada mail diyorum. Bir çağırsın şu. Bunu da burada görebiliyoruz. Şu ikonu sonra eklemeye çalışırız. Şöyle bir şey oldu. Şöyle bir giriş ekranı oluştu. Şu butonların e, yükseklikleri biraz fazla oldu. İlerleyen dönemde belki onlara müdahale edebiliriz. Şimdi geleyim bunun Java kısmına arkadaşlar. Şurada bir tane private kayıt seçenekleri sayfası bağlama diye bir bağlama oluşturup X M L kısmını buraya bağlamak amaçlı e, bunu ekliyorum. Tabi bu bağlama olduğu için şurayı activity activity kayıt seçenekleri sayfası binding diye almam lazım. Şimdi şurada geliyorum. Hep burada bağlama eşittir e, activity nokta inflate get layout inflater. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? X M L kısmındaki e, kodları Java'da kontrol edebilmek için bağlıyoruz inflate get layout inflater'la. Şimdi burada mevcut X M L kaynağımızı da değiştiriyoruz. Get root diye. Tabi şu şekilde olması lazım. Bağlama nokta get root. Bu şekilde bu inflate ile şöyle söyleyeyim, açıklamasını da yazayım. X M L'deki kontrolleri Java'da kullanabilmek amaçlı. Şimdi geliyorum buton kısmına arkadaşlar. Şöyle şuraya. Bağlama nokta kapama butonu nokta set on click listener new on click listener. Bu butonum neydi arkadaşlar? Onu söyleyeyim. Şu şunu kapatayım. Burada çarpı butonum vardı. Bunun kapama butonu I D'li olduğunu görüyoruz. Buna tıkladığımda ne yapsın? On back pressed. Geri çıksın. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste bu kayıt işlevlerini gerçekleştireceğiz. İyi çalışmalar dilerim.